Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu, emma ba'd. Değerli kardeşler, inşallah dersimizi yine her cuma olduğu gibi Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın hayatlı, hayatı ile ilgili bazı önemli kesitleri gündeme getirecek ve oradan çıkaracağımız derslerle bugünün güncel açısından bizim anlayacağımız, öğreneceğimiz ve kendisiyle amel edeceğimiz dersleri gündeme getireceğiz. İnşallah bugün sohbetimizin konusu Kur'an'ın meydan okuması ve müşriklerin alayı. Değerli kardeşlerim, hiç şüphesiz ki Mekke müşrikleri derin bir karanlığın içerisinde puta tapmış, kula kulluk, küfür, şirk, ahlaksızlık her alanda derin bir batılın içerisinde maalesef Allah ile bağı kopmuş ve bu yönüyle hevasına, ideolojisine, kendi atalar, kendi gelenek, kültür, örf ya da herhangi bir liderin boyunduruluğunda bir hayat yaşıyordu. Allah kitabını göndermiş onlara, öyle ki bu kitap Allah'ın kelamı, Allah'ın yasaları, Allah'ın değer yargıları. Bu kitapla bunu, bu kitabı tercih edenler üstün, tamamıyla hayra, iyiliğe, rahmete ulaşacak. Bu kitaptan yüz çevirenlere gelince onlar karanlığın içerisinde büyük bir delalet ile kaybolacaklar. İşte bu yönüyle kardeşlerim, hiç şüphesiz ki Kur'an kendisine ait olan ilahi sözü olması, ilahi bir kelam olması sebebiyle o gün Kur'an-ı Kerim fesahatiyle, belagatıyla ve bununla beraber Arapça dil bilgisi açısından o gün Mekke müşrik toplumlarının daha bilemeyeceği ve insan üstü bir kitap olduğunu hemen anlıyorlardı. Neden? Çünkü Mekke müşrik toplumları onlar Arapça dil bilgisini belagatıyla, fesahatiyle, yine bununla beraber şairleriyle, edipleriyle övünüyor ve bu meselede Arapça dil bilgisi, Arapça konuşma, hitap ve benzeri durumlarda ise onlar bu konuda başarılı oldukları sebebiyle kendilerini, kendilerini övüyorlardı. İşte böyle bir topluma onların dil bilgisini aciz bırakacak, böyle bir topluma fesahat, belagat ve benzeri tamamıyla Allah'ın sözü olacak olan bir kitabın indirilmesi gerekiyordu. Öyle ki bu kitap indiğinde Mekke müşrik toplumu bu kitabın gerçekten de Allah'ın kitabı olduğunu biliyordu. Çünkü bu kitap insan üstü bir ilim, insan üstü bir belagat, insan üstü bir icazet, insan üstü bir hitap söz konusuydu. İşte bu yöne kardeşlerim, Mekke müşriklerine Kur'an okunduğunda bu Kur'an'ın gerçekten de insan üstü bir kitap olduğunu görüyorlardı ve bu yönüyle Kur'an'ın temel öğretileri, Kur'an'ın yasaları, Kur'an'ın değer yargıları, Kur'an'ın hayata karışması şeklinde onlar kitabın değer yargılarıyla tanışınca inat, kibir, nefret, taassup, kör taklitle atalar dinine bağlı olmaları sebebiyle bir şeyi tercih etme zorunda kaldılar. O tercih ise Allah'ı inkar, kitabı inkar, peygamberi inkar ile söz konusuydu. İşte bu yönle kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim tamamıyla her yönüyle o gün mucizevi bir şekilde icaz açısından, belagat açısından, hitap açısından, fesahat açısından insan üstü ilahi bir kitap olduğunu vurguluyordu. Ve Mekke müşrik toplumu bu acizliklerini gündeme getiriyor ve yer yer bu kitabın asla insan, yani bir insanın yapacağı bir kitap olmadığını çok iyi anlıyorlardı. İşte bu açıdan Allah onlara kitabı, ayeti indiriyordu ve onların tüm iddialarının, tüm inkarlarının, tüm inat ve kibirle bu dinden yüz çevirmişliğini ise büyük bir cehalet kaynağı olduğunu söyleyerek bu kitabın ancak ve ancak Allah katında olduğunu, hatta Kur'an onlara meydan okuyor. فَأْتُ بِسُورَةٍ مِنْ مِثْلِهِ. Eğer doğru iseniz onun benzeri bir sure getirin. Allah bu ayet-i kerimede Mekke müşrik toplumlarına bir meydan okuyor. Madem belakattan bahsediyorsunuz, madem fesahattan bahsediyorsunuz, madem icazetten bahsediyorsunuz, madem şairleriniz, edipleriniz var, madem siz dil bilgisi Arapçada üstün olduğunuzu söylüyorsunuz, فَأْتُ بِسُورَةٍ مِنْ مِثْلِهِ. Hadi eğer doğrulardan iseniz, eğer haklı iseniz buna benzer bir sure getirin. Tabi Allah Azze ve Celle böyle bir meydan okuyunca onların acizliği, onların tamamıyla bu meydan okuma karşısında onların tamamıyla suskun olduğunu göreceksiniz. Hatta Rabbimiz başka bir ayette وَاِنْ كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِنْ مِثْلِهِ فَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Şayet kulumuza Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'e indirdiğimiz Kur'an hakkında bir şüphe içindeseniz, yani bu Kur'an Allah'tan değil aslında, bu Kur'an belki işte Arap olmayan biri öğretti ya da çok iyi Arapça bilen biri öğretti, böyle bir iddianız varsa hadi o halde buna benzer bir sure getirin bakalım ve doğru sözlülerden iseniz hadi Allah dışındaki o şahitlerinizi getirin de böyle bir kitap, böyle bir ayet, böyle bir sure çıkarsınlar. Allah meydan okuyor ve nitekim onlar bu meydan karşısında aciz kalıyorlar. Allah'ın ayetleri karşısında suspus kalıp sadece inkarı tercih ediyorlar. Neden peki bu kitabın Allah'tan olduğuna, onun insan üstü bir belagat, Bir mucize, bir ica- icazet, aynı zamanda bir fesahat olmasına rağmen neden onları bu kitapla amel etmediler? Neden bu insanlar kitaba göre bir hayat yaşamadılar? Tarih boyunca insanları saptıran, tarih boyunca insanları delalete götüren, tarih boyunca insanları küfrün karanlığında, okyanusun derinliğinde, şirkin içinde boğulmasına sebep olan en önemli sebep kibir, inat, taassup, kör taklit, haktan yüz çevirme, geleneksel, kültürel ya da buna benzer kötü ahlak, kötü özellikler sebebiyle Allah onlara hidayeti nasip etmedi. Allah Resulü bir hadiste buyuruyor ki, kalbinde zerre kadar kibir olan kimse cennete giremez. Bu hadis sahih bir hadistir. Zerre miktarı kalbinde kibir olan bir insan cennete giremez. Niye? Çünkü kibirli insanlar hidayete ulaşmak istemezler. Kibirli insanlar Allah ile tanışıp Allah'a ibadet etmeyi tercih etmek istemezler. Bu açıdan kardeşlerim onlar küfrün ve şirkin karanlığında büyük bir zulme sebep oldu. Öyle ki İmam Şafii Rahimullah Kur'an'ın benzerini getirme meydan okuması kıyamete kadar devam eden bir mucizedir ve bu yönüyle bu mucizeye karşı hiç kimse ama hiçbir zaman ta bugüne kadar böyle bir meydan okuma konusunda bir cüretkarlığın içine girmemiştir. Yine bununla beraber Fahrettin Razi diyor ki Kur'an'ın lafız, mana, belagat, gayb haberleri, hükümleri ve hikmeti asla bir kitapta bulunmaz. Ancak bu kitapta bulunur. O kitapta ilahi bir kelamdır. İşte bu yönle kardeşlerim Kur'an-ı Kerim böyle bir kitaptır. Ve bakın kardeşlerim, Mekke müşrik toplumu o gün bu inat ve kibirle imandan yüz çeviriyordu. Bir gün sahabe bir araya geldiler. Darul Erkam bin Erkam'ın evinde sahabeler bir araya geldi. Kur'an'ın o fesahati, o belagatı, Kur'an'daki o mükemmellik, o icaz dediğimiz mucizenin Mekke müşrik toplumuna iletilmesi gerekiyordu. Peki ne yapacağız? Ve Darul Erkam bin Erkam'ın evinde sahabeler dediler ki biz her daveti denedik de şu daveti denemedik. Birimiz çıksa da şu Kabe'nin tam en işlek yoğun olduğu anda Mekke müşriklerin ve eşrafının bir arada olduğu bir zaman diliminde birisi çıksa şu Kabe'nin etrafında Kur'an okusa da şu Allah'ın kitabı onlara ulaşsa, o kitabın fesahatini, mucizesini, bu kitabın hakikatlerini, doğruluğunu görse de iman etsinler. Ve bu açıdan kardeşler onlar bunu müzakere ederken Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh, kardeşlerim zayıf, cılız, kimsesi olmayan, öyle ki Mekke'de bir kavmi olmayan, hatta köle konumunda olan, yani özgürlüğüne sonra ulaşmış olan Abdullah, Abdullah İbni Mesud kardeşler böyle bir konumda olmasına rağmen bu işi bana verin, ben Mekke'nin ulu orta o Mekke'deki eşrafına ve o topluma Kur'an okuyacağım. Sahabeler dediler ki ey Abdullah, sen zayıf birisin ve bununla beraber seni koruyacak bir kavmin yok. Hayır, sen bunu yapamazsın dediler. Abdullah İbni Mesud o cılız, zayıf, tamamıyla fiziksel olarak zayıf cılız ama kalbindeki iman, cesaret, yiğitlik, atılganlık, öyle ki iman onu üstün bir konuma getirmiş. Öyle ki imanla tanışmış, alemlerin Rabbi olan Allah'a kul olmuş ve diyor ki hayır, ben bu işe talibim ve ben okumak istiyorum. Ve en sonunda Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh ertesi günün sabahı o gün Er-Rahman allemel Kur'an halakal insan allemehul beyan ayetlerini okuyordu. Öyle ki kardeşlerim bu ayetler gerçekten de Mekke müşrik toplumların kulaklarına şimşek gibi vuruyor ve gözlerine inanamayacak bir şekilde ne oluyor diyorlardı. Çünkü bir kitap duydular, bir söz duydular, bir şiir düşüncesiyle bir şeyler duydular ve kendi aralarında dediler ki ne oluyor bu gelen ses, bu şiir, bu nedir diye. Onlardan biri çıktı dedi ki bu Muhammed'e inen sözlerdir, şiirlerdir. Dolayısıyla onu ona uymuş olan Abdullah İbni Mesud söylüyor. Ve kardeşlerim bir anda Mekke'nin eşrafıyla beraber Mekke'nin müşrikleri hücumla Abdullah İbni Mesud'un üzerine atlarlar. Öyle ki hınca döverler. Kimisi tokatla, kimisi eline ne getirdiyse Abdullah İbni Mesud'u darp ederken Abdullah İbni Mesud ısrarla Rahman suresini okumaya devam ediyordu. Peki sahabeyi buna götüren neydi? Sahabe neden Kur'an ayetleri okuma gereği duydu? Çünkü bu Kur'an bu toplumun diliyle inmiş olan bir kitap. Çünkü bu kitabı duyan, bu kitabı anlayan, bu kitap ile ilgili bir ilişki halinde olanların hayatlarında eğer bu kitabı dil bilgisiyle biliyorlarsa bunun insan üstü olan bir kitap olduğunu çok iyi bilmeleri gerektiğini bildikleri için sahabe bunu gündeme getiriyordu. Öyle ki Abdullah İbni Mesud zar zor sahabe tarafından o Mekke müşriklerin zulmü ve kötülüğü karşısında korunuyor ve en son Abdullah İbni Mesud yüzü kan içerisinde halsiz, zor bir nefes alırcasına kardeşlerim o gün e, sahabeler Abdullah İbni Mesud'un sana biz demedik mi bak Mekke müşrikleri seni döver, sana zulmeder, seni koruyacak bir kavim yok dedik demedik mi dediğinde Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh kardeşlerim, bakın o burada ne yaptı biliyor musunuz? O burada bize tarihin en önemli olan ve müminlerde bulunması gereken bir özelliği öğretti. Ey iman edenler! Eğer siz hangi çağda olursanız olun, sakın ha sakın zalimlere karşı, kafirlere karşı ve onların her türlü güç sahibi olmalarına karşı sakın ha sakın korku içinde olmayın. Sakın ha sakın onlar karşısında hak konusunda suspus olandan olmayın demek suretiyle bize aslında büyük bir ders vermektedir. İşte bu yönle kardeşlerim, gerçekten de sahabe Allah'ın ayetlerini okuduğunda yeryüzünün o tağutları, dikkat edin önemli bir şey söylüyorum. Sahabe la ilahe illallah dediğinde, sahabe Allah'ın ayetlerini okuduğunda o gün Mekke'nin müşrikleri Müslümanlara eza, işkence, zulüm yapıyordu. Peygamber aleyhissalatü vesselam'a hakaret ediyordu. Çünkü onlar Kur'an'ın gündeme getirdiği anayasayı, Kur'an'ın gündeme getirdiği yasaları, kanunları, değer yargıları çok iyi biliyordu. Sahabe la ilahe illallah dediklerinde Mekke'nin müşrikleri şunu anlıyorlardı. La ilahe dediklerinde putları, şirki, küfrü, kulak kulluğu, her türlü batılı ve aynı zamanda insanları sömüren, öldüren, yok eden, ahlaksızlığın kanalına gömen her türlü kötü değer yargıların reddedilip ilahi Allah'ın dinine girilmesi gerektiğini çok iyi biliyorlardı. Peki bugün ne oluyor bize? Bugün biz her alanda la ilahe illallah diyoruz. Öyle ki Kur'an'da televizyon programlarında Kur'an yarışmaları oluyor ve bu Kur'an yarışmalarında insanlar Kur'an ayetleri okuyor. İnsanlar her alanda, bazen bir valinin yanında, bazen bir devlet başkanının yanında, bazen bir polisin, bir savcının, bir müdürün yanında herkes la ilahe illallah diyor ama kimse kimseye bir şey yapmıyor. Ne oluyor bunlara? Sahabe la ilahe illallah dediğinde işkence görüyor, acı görüyor, zulme uğruyor. Her alanda dışlanma ile karşı karşıyayken bugün biz la ilahe illallah diyoruz. Neden dışlanmıyoruz? Neden zulme uğramıyoruz? Neden her alanda biz bazıları tarafından kötülükle karşı karşıya kalmıyoruz? Çünkü bugün la ilahe illallah kelime-i tevhid içi boşaltılmış, istismar edilmiş bir cümledir. Bu yönüyle kardeşlerim, Mekke müşrik toplumu İslam'ın onlardan ne istediğini çok iyi biliyordu. Ama bugün maalesef bu toplum bunu bilmiyor. La ilahe dediğinde, ilah yoktur dediğinde Kur'an'a göre neyi yok diyeceksin, neyi inkar edeceksin, neye hayır diyeceksin, neyi yasak kılacaksın, onu bilmeyen bir toplum ile karşı karşıyayız. İllallah diyenler Kur'an'a göre illallah deme konusunda neyi tasdik edeceksin, neyi kabul edeceksin bilmeyen bir toplum ile karşı karşıyayız. La ilahe illallah'ın şartlarını, onu bozan unsurları, onun rukunlarını bilmiyoruz. Bilmediğimiz bir kelimeyi tevhidi dilimizde geveleyerek Müslümanlık iddiasında bulunuyoruz. Halbuki la ilahe dediğinde yeryüzünün zalimlerine, yeryüzünün tağutlarına, sizin İslam ilahi nizam ile çatışan demokrasinizi, laikliğinizi, ideolojik dinlerinizi reddediyorum. Sizin şirk olan, küfür olan değer yargılarınızı reddediyorum. Sizin bize dayattığınız ideolojik yasalarınızı reddediyorum. Ben sizin Allah'a isyan ettiğiniz, Allah ile çatışan sistemlerinizi, düşünce yapılarınızı reddediyorum ve illallah diyorum. Hükmeden bir Allah, kanun koyan bir Allah, yasama, yönetme, kullar için değer yargıları belirleyen bir Allah'a iman ediyorum demektir. İşte bu yönle Kur'an'ın fesahatidir bu, Kur'an'ın belagatıdır bu, Kur'an'ın ince anlayış uslubu budur kardeşlerim. Biz bu yönle kardeşlerim bu meselede Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın gerçekleştirdiği bu eylemde biz bunu öğrenmekle beraber aynı zamanda Abdullah İbni Mesud'dan sabrı öğreneceğiz, cesareti öğreneceğiz. Ey kardeşlerim, atılgan olun, aksiyoner olun, Allah'a yönelin, Allah'a kulluk edin, ibadette Allah'a ısrar edin. Sakın ha sakın Allah'ın dini konusunda mal ve sonra bakın kardeşlerim, İbni Abbas radıyallahu anhuma'nın sahih bir rivayetle rivayet ettiği e, El-Hakim'in müstedine geçen bu hadiste İbni Abbas radıyallahu anhuma şöyle diyor. Kureyş hac mevsimi yaklaşması sebebiyle ve herkesin Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın davetini duyması sebebiyle özel bir toplantı yaptılar. Darul Nedve Meclisi'nde bir araya geldiler ve özellikle Mekke müşriklerin eşrafı olan Ebu Cehil'in, Muğire bin Şube'nin, Utbe bin Rabia'nın ve Ümeyye bin Halef gibi, As bin Vail gibi en katmerli kafirlerin bir araya geldi ve şöyle bir iddia attılar. Ebu Cehil dedi ki, ey kavmim dedi, öyle ki hac mevsimi yaklaşmış ve hac mevsiminde insanlar gelecek, Muhammed'in söylediklerini duyacak, iman edip başka toplumlara gidecek ve kendi toplumlarında İslam'a davet edecek. Öyle ki biz Muhammed'in ya da onun kitabının, onun getirdiği mesajla ilgili her birimizin kendisiyle ittifak ettiği bir şey konusunda birleşelim ki birbirimizin ayrı ayrı şeyler söylemek suretiyle insanlar arasında bir çelişki, insanlar arasında bir şüphe tohumu ekmeyelim diye her birimiz aynı söz, aynı iftira, aynı özelliği söyleyelim ki bizim bu yönle Muhammed'in davetini durdurmuş olalım. Ve bakın kardeşlerim, tam bu böyleyken Muğire bin Şube çıktı ve dedi ki, Halid bin Velid'in babası dedi ki, hele bir söyleyin o halde. Ne diyelim ona? Bir isim bulun, bir sıfat bulun, bir özellik bulun ve biz onu Muhammed olarak çağıralım. Öyle bir özelliği Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a verelim. Onlar diyecekler bir kısmı, biz Muhammed'e kahindir diyelim. Muğire bin Şube hayır diyor. Vallahi o kahin değildir. Çünkü kahinlerin yaptıkları şeyleri, onların kullandıkları malzemeleri biliyoruz. Başka bir şey değil. O halde mecnun, delidir diyelim. Hayır diyor. Bu da olmaz diyor. Çünkü Muhammed'in konuşmasında, tavırlarında hikmet var. Onda bir delilik yoktur. Sonra dediler ki o zaman şair diyelim. Hayır diyor. Biz diyor şairin şiirin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Biz belakatı, icazı, fesahati, biz edipliğin, şairliğin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Hayır, bana başka bir isim verin dediler. Sonra ona şiir diyelim ya da ona sihirbaz diyelim. Hayır dedi. O asla sihirbaz değil. Çünkü sihirbazların kullandıkları malzemeler ortadadır. Onların tavırları ortadadır. Bunların hiçbiri Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ait bir özellik değildir. Sonra Muğire bin Şube kendisi düşündü, taşındı, yüzünü ekşitti ve sonra dedi ki en güzel olan şey, kardeşler çok dikkat edin, ona sahir yani sihirbaz diyelim. Baba ile oğlu ayıran, anne ile kızı birbirine ayıran sihirbaz diyelim. Kardeşlerim, işte bu açıdan onlar Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın davetini sabote edebilmek, akamete uğratabilmek, engelleyebilmek için profesyonel, organizeli, teşkilatlı bir şekilde karar kılıyorlar. Aynı bugünün modern müşrikleri gibi. Öyle ki modern müşrikler bir araya geliyorlar. Sanat, moda, kültür, dikkat edin, sosyal, siyasi, ekonomik her alanda bu dinin gerçeklerini gizlemek, İslam'ı çelişkili göstermek, toplumu ideolojik dinlere, politik tanılara entegre ederek kula kulluğa götürme noktasında aynı bugünün modern müşrikleri ilkel müşriklerin yaptığı gibi kulları yıkabilmek adına profesyonel, organizeli, disiplinli bir şekilde çalıştığını göreceksiniz. Hatta bu olayı Kur'an-ı Kerim tamamıyla gündeme getiriyor. Mekke müşrikleri Peygamber aleyhissalatü vesselam için bel huve kavlu şair, hayır hayır bu bir şairin sözüdür ifadesi. Yine kendi aralarında esatirül evvelin, bu eskilerin masallarından ibarettir demeleri. Yine bununla beraber me ente bi ni'meti rabbike bi mecnun, sen asla Rabbinin nimetiyle hiçbir şekilde deli değilsin şeklinde Allah Kur'an-ı Kerim'de tamamı ile bunun Bu iftiraların asılsız olduğunu, senin Allah'ın peygamberi olduğunu Allah bilir diyerek tamamıyla Mekke müşriklerin iftiralarını Allah bu açıdan kardeşlerim tamamıyla bozguna uğratıyordu. Bugün modern müşrikler de aynısını söylüyorlar. Öyle ki onlar ne diyorlar? Kur'an bilim dışıdır. Ne diyorlar? Kur'an uydurmadır diyorlar. Ne diyorlar? Kur'an tarihseldir diyorlar. Ne diyorlar? Kur'an mistik, mitolojik bir kitaptır diyorlar. Allah yalancıların belasını versin. Öyle ki bunu söyleyenler kim kardeşlerim? Oryantalistler, materyalistler, ateistler, deistler, feministler, modern putperest olan ideolojik dinlerin bağları Allah'ın kitabı konusunda konuşuyorlar. Aynı Mekke'nin müşriklerin yaptığı gibi. Öyle ki Kur'an-ı Kerim her çağda kendisini yeniliyor. Her çağda Kur'an kendini ispatlıyor. Bilimsel verilerle, akli verilerle, tecrübe olarak kardeşlerim Kur'an kendisinin çağlar üstü olduğunu söylüyor. Bugün bilimsel verilere göre Big Bang teorisini tamamıyla tıpatıp gündeme getiren Allah'ın kitabı değil midir? Yine bununla beraber Expansion of the Earth, gök, yeryüzünün, arzın, evrenin genişlemesini Kur'an gündeme getirmiyor mu? Güne, güneşin yörüngesinin sabit olduğunu ve bununla beraber tamamıyla e, yörüngede hareket etmesi, yani tarih boyunca bilim adamları daha önce güneşin sabit olduğunu ama Kur'an bunun bir hareket halinde olduğunu söylemesi bilimsel açıdan kendini ispatlamıyor mu? Öyle ki Kur'an-ı Kerim dağların kazık şekilde tamamıyla dikildiğini söylemesi bilimsel olarak kendini ispatlamıyor mu? Öyle ki Kur'an-ı Kerim denizler arasına çekilen engel, yani tatlı suyla tuzlu su arasında berzah vardır diyerek yeryüzünün kafirlerine ben Allah'ın kitabıyım, bilimsel verilerim benim Allah katından geldiğimi söylerken hala inkar mı ediyorlar? Gökyüzünün koruyucu bir katman oluşu, atmosferin, radyasyonun ve meteordan koruması, bu açıdan Kur'an'ı bunu gündeme getirmesi yeryüzünün kafirleri için delil değil midir? Yine bununla beraber ana rahminde bebeğin üç karanlık aşamadan geçmesi tamamıyla tıpatıp bugün embriyolojinin konusu olan bu meselede Kur'an ben Allah'ın kitabıyım dediğinde neden iman etmiyorsun? Demirin gökten indirilmesi, parmak uçların eşsizliği ve daha nice bilimsel veriler tamamıyla Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunu söylerken inkarı tercih ettin. Tamamıyla duygusallığı, kör taklidi, kibri, inatı Mekke'nin müşrikleri gibi taassuplu olmayı seçtin ve bunun sonucunda hakikatleri görme konusunda zalim olmayı tercih ettin. Öyle ki rüzgarların döllenmesi, atmosferdeki Toz, polen ve su taşınma ile yağmurun oluşumunu Kur'an bilimsel olarak gündeme getirirken nasıl olur da Allah'ın kitabını inkar ettin? İşte kardeşlerim, bugün de böyle değil mi? Hatta gelin Kur'an-ı Kerim'in ceza kanunlarına bakın.